otuz Mart iki bin yirmi tarihinde biz Palmiye Parkı'ndayız şu anda. Gördüğünüz gibi sayın izleyiciler, Palmiye Park Bayındır Mahallesi'nde, Antalya'da ve burası cıvıl cıvıl olurdu. Spor yapanlar, gezenler, oturanlar, piknik yapanlarla dolu olurdu. Şu anda Palmiye Park'ın halini görüyorsunuz. Sıfır oturan, sıfır piknik yapan ve hiç kimsesiz kalmış durumda şu anda. Sokaklar bomboş görüyorsunuz. Antalya bir ölü şehre dönüştü. Karantina altına alınmamasına rağmen insanlar sokağa çıkma yasağına bilfiil uyuyor. Böyle olmalı. Dünyada pandemi ilan edildi. Korona park yüz-, koronavirüs yüzünden parklar, bahçeler, yollar, sokaklar, evler de insanlar oturuyor ve sokakları boşalttılar, parkları boşalttılar. O bir tane de herhalde ekmek alıp geliyor. Oturmuyor. İhtiyaç için. Ve belediye otobüsler de kenara çekilmiş. Keyif yapıyor, tatil yapıyor onlar da. Dinleniyorlar. Sen böyle olacak mıydın Antalya? Sizlere iyi seyirler ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.